Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ilk defa bu renk bir Rostov yavrularımız çıktı. Onları videoya çekeyim dedim. Hazır böyle büyüdüler tamamen. Renkleri de belli oluyor. Ben de arkadaşlar sarı, böyle kırmızı beyaz Rostov var. Sarı var dediğim gibi. Bir de beyaz Rostovlar var. Kara kuyruk. Düz beyaz da var. Onların altından bunların anneleri beyaz arkadaşlar. Babaları normal sapsarı. Samur diyorlar. Yani sarı renkli. Yavruları bu şekilde çıktı. Genelde beyaz atıyordu. Nasıl diyeyim? Sarı atıyordu gene. Ama bugün yani bu çıkan yavrular beni şaşırttı. Bunların ikisi yuva kardeşi. Gördüğünüz gibi paça olarak gayet güzeller ve paçaları daha kırık, hem de yavru oldukları için daha tam uzamamış arkadaşlar. Yuvanın içinde biraz dar alanda oldukları için kırılmış. O yüzden böyle yani paça yapıları. Yoksa biraz daha bol. Özellikle şunun biraz daha büyük paçaları. Kuyruk dikişleri falan güzel fakat şu an yavru oldukları için daha tam belli edemiyorlar kendilerini. Anlayanlar anlamıştır zaten. Şöyle bakın arkadaşlar, ispirto rengi gibi böyle. Farklı bir rengi var. Uçtu. Neyse bunu gösterelim arkadaşlar. Onu da yakalarız. Çok bir yere gidemez zaten. Şöyle üstten göstereyim. Bakın paçalarını görün. Üstten görünüşünü de görün. Daha cikcikler arkadaşlar. Yeni yeme düştüler. Düştü sayılırlar yeme. Şöyle şu kaçağı da çekelim. Bakın kaçtı. Yaramaz. Bunlar çok garibime gitti arkadaşlar. Yani nasıl bir renk çözemedim de açıkçası. Biri açık gri, biri koyu gri. İlk defa böyle bir renkle karşılaşıyorum kendi kuşlarımda. Bu tarz rostov üretenler vardır tabii ki de. Bakın uçtu oraya. Bayağı hareketli çıktı arkadaşlar. Anne babasını da yakalayabilirsem videodan sonra anne babalarını da gösteririm bunların arkadaşlar. Siz de bakın görün. Yani hiç beklemediğim bir takım. Altından bu renk çıkacağını hayatta beklemezdim. Ki zaten bu rengi de ilk defa görüyorum desem yeridir. Değişik bir renk çünkü arkadaşlar. Bu yavrular hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Sizce güzeller mi? Şekil olarak tabii ki güzeller ama bu renk karma bir renk olduğu için tutulan bir renk mi, tutulmayan bir renk mi çok bilmiyorum açıkçası. Anlayan abilerim, kardeşlerim Değerlendirirse sevinirim. Bakın arkadaşlar kuyruk falan bayağı iyi. Renk de bence çok hoş renkleri var ikisinin de. Kardeşi de böyle. Bakın uçuyor arkadaşlar, canavar gibi vallahi. Neyse. Göstereyim dedim arkadaşlar size. Anne babasını yakalayabilirsem anne babalarıyla birlikte bunları da göstereceğim. Evet arkadaşlar, yakalayabilirsem anne babalarını da çekeceğim demiştim. Yakaladım anne babayı. Baba arkadaki sarı olan samur dediğim arkadaşlar. Sapsarı o kuş. Anneleri de bu kara kuyruk olan. Ben düz beyaz diye hatırlıyordum. Çünkü beyaz dişi de var bende. Beyaz dişi öbür samur erkeğimizle eşmiş. Bu kara kuyruk olanlardan çıktı arkadaşlar bu yavrular. Şöyle babayı da göstereyim net. Görün. Bakın arkadaşlar, baba sapsarı kabak tepesiz. Anne tepeli kara kuyruk. Sadece kuyruğu siyah. Başka hiçbir yerinde leke yok. Yavruları birisi böyle sarılık var zaten bunda gerçi. Şöyle hafiften sarılıklar var arkadaşlar şu bölgelerinde ve kafasının üstünde. Görüyorsunuz zaten. Birisi böyle işte. Diğeri de böyle arkadaşlar. Biraz hırpaladık hayvanları ama göstermiş olalım sizlere. Diğeri de böyle. Şu taraftan da şöyle göstereyim mi? Kaçacak da az daha arkadaşlar. Az daha kaçırıyor. Şimdi zaten ben anne babayı buradan salacağım. Uçuruyoruz bunları biliyorsunuz. Şöyle kanadı üstüne gelince kuyruğunu dikemiyorlar. O yüzden bir rostov görüntüsü vermiyor bize ama Şöyle tepeden de çekeyim. Anne baba gördüğünüz gibi çıkan yavrular da böyle arkadaşlar. Bu kuşlar hakkında yorumlarınızı bekliyorum. İyi ya da kötü yorumlar yapılabilir tabii. Tüm yorumlara açığız arkadaşlar. Şu yavrumuzun da biraz gözü sulanmıştı, tek gözü. Hemen ona göz damlası sıktım arkadaşlar ben. Anne babanın paçaları da kırık arkadaşlar bu arada. Hatta ben bazen bilerek kesiyorum. Çünkü bunlar paso gezdiği için bahçede zaten çok uzamıyor, kırılıyor. Pislik toplamasın diye mecbur kesiyoruz. Yoksa el kadar parçaları var hayvanların. <clears throat> Paçalarından yana bir sıkıntı yok. Şimdi bunları sallayayım, gözümüzün önünde görün arkadaşlar. Yavrular kümese gidemez ama bunları salacağım. Bakın.
Kocasının da peşinden. Gördünüz. Yavrularımız da bunlar işte arkadaşlar. Böyle kuyruklarını diktirelim. Kanadının altına girince dikemiyorlar kendileri. Yavrularımız da bunlardı. Böyle bir video çekeyim dedim sizlere. Çünkü yavrular cidden çok ilginç geldi bana. Sizlere göstermiş oldum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz bana. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.